Muhtaram Recep Tayyip Erdo'g'an janob oliylari, hurmatli davlat va hukumat rahbarlari, sizlarni Turkiy davlat tashkilotining favqulodda sammitida ko'rib turganimdan mamnunman. Matonatli turk xalqiga va qadrdon birodarimiz Turkiya Respublikasi prezidenti hurmatli Rajab Tayyip Erdo'g'an janob oliylariga barcha hamkasblarim nomidan chuqur. Ofat hamda favqulodda vaziyatlarni boshqarish va insonparvarlik yordami mavzusida o'tkazilayotgan kun tartibida asosiy masalalar: qardosh turk xalqiga zilzila oqibatlarini bartaraf etishda ko'maklashish, tabiiy ofatlarni boshqarish bo'yicha tashkilotimiz doirasida ko'p tomonlama mexanizmni joriy etish,
Teşkilatımız çerçevesinde afet yönetimi kapsamında çok taraflı bir mekanizmanın kurulması ve işlemesi bizim için oldukça önemli olacak.
hamkorligimizning yuqori holati, <clears throat> hozirgi holati, shuningdek istiqbollari, ustuvor yo'nalishlarini batafsil muhokama qilib olishdan iboratdir.
Bu kapsamda işbirliğimizi ayrıntılarıyla görüşmek üzere burada bulunuyoruz. Bu ile ilgili yorumu olan yoksa kabul edilmiş
Kun tartibi bo'yicha qo'shimcha mulohazalar bo'lmasa, uni tasdiqlashni taklif etaman.
kabul ediyorum. Gündemimizi kabul etmiş bulunuyoruz.
Yo'qmi boshqa takliflar? Rahmat. Kelishilgan tartibga ko'ra raislik qiluvchi sifatida hozir nutqni so'zlashga ijozat bergaysiz. Hurmatli delegatsiya rahbarlari, bugungi sammitimiz hozirgina biz eshitganimizdek, muhtaram prezidentimiz janob qardoshimiz aytganlaridek,
Değerli devlet ve hükümet başkanları, halihazırda çok değerli kardeşimiz tarafından paylaşılan bilgiler ışığında
eng mushkul damlarda biz bir-birimizga mustahkam tayanch va suyanch, do'stlik va birdamligimiz qudratli kuchining yaqqol amaliy tasdig'idir.
gerçekten katkımızın birbirimize yönelik desteğimizin en zorlu zamanlarda ortaya çıktığını görüyoruz.
Do'stlarimiz diyorida yuz bergan va misli ko'rinmagan falokatli zilzila barchamizga cheksiz qayg'u va soldi.
Güç ve dayanışma, özellikle de eşi benzeri daha önce nadir görülen trajediler kapsamında ortaya çıkıyor.
Bu yo'qotishning o'rni hech narsa,
Bu kayıpları hiçbir şey telafi edemeyiz.
zero bu mudhish ofat natijasida bizning jondan aziz ota-onalarimiz, aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz va farzandlarimiz qurbon bo'ldi va jabrlandi.
Zira bu korkunç afet neticesinde bizim candan aziz analarımız, babalarımız, kardeşlerimiz, bacılarımız, çocuklarımız vefat etti ve etkilendi.
Ta'kidlash joizki, birodar xalqlarimiz ming yillar davomida turli murakkab vaziyat va muammolarni o'zaro ahillik, mehr-oqibat va hamjihatlik bilan mardona yengib o'tganlar.
Vurgulamak gerekiyor. Kardeş halklarımız bin yıllar boyunca çeşitli sorunlu vaziyetleri dayanışma içinde, birlik beraberlik içinde üstesinden gelmişlerdir.
O'zbekiston xalqi do'stlarimiz boshiga tushgan og'ir kunlarda
Özbekistan halkı dostlarımızın başına gelen
biz sizlar bilan birgamiz deb bir tanu bir jon bo'lib turk birodarlarimizga yordamga shoshildi.
Türkiye, biz seninle beraberiz, senin yanındayız diye birlik beraberlik içerisinde yardıma koştu.
Bu mudhish fojia qurbon bo'lgan o'n minglab begunoh kishilar xotirasini hech qachon
Bu korkunç faciada hayatını kaybeden on binlerce masum kişilerin hatırasını hiçbir zaman unutmayacağız.
ijozatingiz bilan hayotdan bevaqt ko'z yumgan barcha insonlarning porloq xotirasiga alohida hurmat bajo keltirish maqsadida oltinchi fevral sanasini Turkiy davlat tashkiloti doirasida qurbonlarni xotirlash va birdamlik kuni deb e'lon qilishni taklif etaman.
Müsaadenizle erken hayatta veda edenleri anmak için, onlara saygıda bulunmak için her yıl altı Şubat tarihini Türk Devletleri Teşkilatı kapsamında hayatını kaybedenleri anma ve birlik, beraberlik, dayanışma günü olarak ilan edilmesini teklif ediyorum.
Hurmatli yig'ilish qatnashchilari,
Değerli katılımcılar, Türkiye'de bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Zatı Devletleri Başkanlığında yürütülüyor olan önlemleri, etkinlikleri, halk yüz binlerce yeni evlerin kurulması, altyapının düzenlenmesiyle ilgili program ve projeleri özellikle altını çizmek istiyorum.
Turkiyada bugun prezident Recep Tayyip Erdo'g'an boshchiligida olib borayotgan eslab chora-tadbirlarni, jumladan aholi uchun yuz minglab yangi joylar qurish va infratuzilma tiklash bo'yicha g'oyat muhim reja va dasturlarni alohida e'tirof etishni istardim. Zudlik bilan amalga oshirilgan aniq va samarali tadbirlar tufayli ko'plab odamlarning hayoti va sog'lig'i saqlab qolindi.
İvedilikle gerçekleştirilen somut ve semereli etkinlikler neticesinde birçok insanın hayatı ve sağlığı korunmuştur.
Katta miqdordagi mablag' jamlanib, keng ko'lamli qayta tiklash ishlari boshlandi.
Büyük ölçüdeki paralar toplanmış ve geniş kapsamlı imar çalışmaları başlanmıştır.
Bir so'z bilan aytganda,
Söyleyecek olursak, hali hazırda sınamalı dönemi yaşayan Türk halkı kendisinin eşsiz cesareti, yiğitliği, metin iradesi ve yüksek seferberlik ruhuyla Türkiye Cumhurbaşkanı'nın yanında kenetlenmiş durumda.
davrda qardosh turk xalqini o'zining beqiyos jasorati va mardligi, metin irodasi va yuksak safarbarlik ruhi bilan Turkiya yetakchisi atrofida jipslashmoqda. Barchamiz sizlarga madadkor bo'lib, zilzila oqibatida vayron bo'lgan shahar va qishloqlarni, ijtimoiy va sanoat obyektlarini tiklash va yangilarini barpo etish ishlariga bor kuchimizni yo'naltirishga tayyormiz.
Hepimiz sizlere yardımcı olup depremin neticesinde yıkılan şehirler ve köyleri, sosyal ve sanayi tesisleri imar etme, yenilerini inşa etme konularında var gücümüzü yönlendirmeye hazırız.
Jumladan, biz zilzila <clears throat> markazlaridan biri bo'lgan va qutqaruvchilarimiz ish olib borgan Hatay viloyatining Ovakent hududlaridagi bunyodkorlik ishlariga munosib hissa qo'shish niyatidamiz.
Özellikle biz deprem merkezlerinden biri olan ve arama kurtarma ekibimizin çalıştığı Hatay vilayetinin Ovakent bölgesinde imar ve inşa çalışmalarında katkıda bulunmak niyetindeyiz.
Biz barpo etmoqchi bo'lgan ko'rkam uy-joylar, zamonaviy maktab va infratuzilma obyektlarini kelgusida tom ma'noda yaqin do'stlik va birdamlikning yorqin aylanishiga aminman.
Bizim inşa etmek istediğimiz ve modern okul ve altyapı objeleri, tesisleri gelecekte bizim beraberliğimizin bariz bir ifadesi olacağına eminim. Bunun dışında zarar gören bölgelerde büyük yaştaki insanları, nurlu insanları yurtumuza getirip onların sağlıklarını büyük atalarımızın türbelerini ziyaret edebilmeleri için tüm kolay olanakları sağlayacağız.
Bundan tashqari, talafot ko'rgan hududlardan yoshi ulug' insonlar va nuroniylarni yurtimizga sog'lig'ini saqlash va dam olish, ziyorat qilishi uchun barcha qulay sharoitlar yaratib beramiz. Bu guruhlarga tashkilotimiz Oqsoqollar kengashi boshchilik qilsa maqsadga muvofiq bo'lar edi.
Gruplara teşkilatımız Aksakallar Konseyi başkanlık ederse İsabet Hatay gençlerini de Özbekistan'a ziyaretini düzenlemek istiyoruz.
O'zbekistonga tashrifini tashkil etmoqchimiz. Ularning mazmunli hordiq chiqarishlari hamda qadimiy Samarqand, Buxoro, Xiva shaharlariga safarlarini yurtimizdagi o'z tengdoshlari bilan qo'shma tadbirlarni o'tkazish niyatidamiz.
Onların anlamlı şekilde dinlenebilmeleri için kadim Semerkant, Buhara, Hiva şehirlerine ziyaretlerini, ata yurtlarındaki kendi akranlarıyla bir etkinlikler düzenlemelerini organize etme niyetindeyiz.
Hurmatli hamkasblar, tahlillar shuni ko'rsatmoqdaki, tashkilotimiz davlatlari joylashgan hududlar o'z geografik va geologik xususiyatlariga ko'ra tabiiy ofat va xavf-xatarlar faol sodir bo'ladigan makon hisoblanadi.
Hürmetli mevkidaşlarım, analizler gösteriyor ki teşkilatımızın devletlerinin bulunduğu bölgeler coğrafi ve jeolojik özellikleri gereği tabii doğal afetlerin ve tehlikelerin yoğun yaşandığı bölgelerdir.
Ming afsuski, so'nggi yillarda global iqlim o'zgarishlari bu kabi
Maalesef son yıllarda global iklim değişikliği ve hasarını arttırmakta.
bu yo'nalishdagi amaliy hamkorligimizni kengaytirish maqsadida quyidagi aniq takliflarni e'tiboringizga qaratmoqchiman.
Bu alandaki pratik işbirliğimizi genişletme amacıyla aşağıdaki somut teklifleri ilgileriniz
Favqulodda holatlarni oldini olish va ularning oqibatlarini bartaraf etish maqsadida tashkilotimizning tizimli hamkorlik platformasini tashkil etish tashabbusini suraman. Bu platforma doirasida aniq mexanizmlarni joriy etish va muhim choralarni ko'rishni kechiktirib bo'lmaydigan vazifa deb hisoblayman.
etkinliklerin yapılması, zamanında yapılması bizim vazifemiz olarak değerlendiriyorum.
Birinchidan, tashkilotimiz doirasidagi tabiiy ofat va favqulodda vaziyatlarning oldini olishga qaratilgan
Birincisi, teşkilatımızın kapsamında doğal afetler ve acil durumları önlemeye dönük yönlü bir sözleşmeyi bir an önce geliştirilmesi gerekiyor.
tezroq ishlab chiqish dolzarb ahamiyatga ega.
Çok önemli bu.
Bu borada Turkiya tomoni taqdim etgan fuqarolar muhofazasi bo'yicha tizim yaratish haqidagi hujjat loyihasini to'liq qo'llab-quvvatlaydi.
Bu alanda Türk tarafının sunduğu sivil savunma alanındaki sistem yaratma hakkındaki belgenin taslağını tamamıyla destekliyoruz.
Ikkinchidan, favqulodda vaziyatlar bo'yicha vazirliklarimiz o'rtasidagi sheriklik aloqalarini keskin lozim.
İkincisi, acil durumlar konusunda bakanlıklarımız arasındaki iletişim ve ilişkileri yoğunlaştırmamız, aktifleştirmemiz elzem.
Ularning navbatdagi yig'ilishida eng ustuvor yo'nalishlar bo'yicha qo'shma harakatlar dasturini ishlab chiqish ayni muddao bo'ladi.
Onların sonraki toplantısında en öncelikli alanlarda ortak eylemler programının geliştirilmesi uygun olacaktır.
Asosiy diqqatni texnik xavfsizlik talablariga qat'iy e'tibor qilish va jahonning eng ilg'or tajribasini sohaga tatbiq etish, aholining doimiy xabardorligining oshirib borish,
Şu konulara dikkat etmemiz gerekiyor. Teknik ve güvenlik taleplerine uyma, dünyanın en ileri tecrübesini alanda uygulama, insanların farkındalığını arttırma sürekli olarak, arama kurt tatbikatlar yapılması için işbirliğine dikkat etmemiz gerekiyor.
qutqaruv xizmatlari. Uchinchidan, bunday kutilmagan va og'ir sinovli paytlarda ijtimoiy va iqtisodiy muammolarni bartaraf etishga yaqindan ko'mak ko'rsatish mexanizmlarini joriy etish maqsadida maqsadga muvofiqdir.
Üçüncüsü, böylesi beklenmedik ve ağır dönemlerde sosyal ve ekonomik sorunları bertaraf etmek üzere dayanışma ve yardımcı olma mekanizmalarını uygulamak da uygun olacaktır.
So'z oziq-ovqat mahsulotlari va qurilish mollarini to'siqsiz yetkazib berish, sanoatni tiklashga qaratilgan kooperatsiya loyihalarini ishga tushirish haqida bormoqda.
Söz, gıda ürünleri ve e, inşaat malzemelerinin engelsiz tedariki, sanayi alanındaki işbirliği projelerini uygulamaya konma hakkında.
Albatta, bugun rasman ta'sis etilayotgan Turkiy investitsiya fondining ilk moliyaviy resurslarini ham ushbu loyihalarga jalb qilish mumkin deb hisoblayman.
Tabii bugün resmi olarak tesis edilen Türk Yatırım Fonu'nun ilk kaynaklarını da bu alanda kullanabiliriz diye düşünüyorum.
Yana bir muhim masala, ilmiy va texnologik sohalarda erishilgan yutuqlarga qaramasdan, zilzilalar, sel va suv toshqinlari, o'rmon yong'inlari, bo'ronlar oldidan aniqlash va erta ogohlantirish hamon dolzarb vazifa bo'lib qolmoqda.
Bir önemli konu daha. Bilimsel teknolojik alanlarda elde ettiğimiz başarılar, depremler, sel, su taşkınları, orman yangınları, fırtınaları önceden tahmin edebilme ve erken uyarı sistemlerinin hala önemli olduğunu göstermekte.
Bu jarayonlarni chuqur o'rganish, sohaga fan va texnologiyalarni keng joriy etish katta ijobiy samara
Bu durumu derinlemesine inceleme ve alanda bilgi ve teknolojileri Ama çok önemli, verimli neticeler verecektir.
Shulardan kelib chiqib, tashkilotimiz doirasida tabiiy ofatlar monitoringi va tahlili markazini tuzish hamda uning Toshkentda joylashtirish bo'yicha tashabbusimizni ma'qullaysizlar deb ishonaman.
Bu kapsamda teşkilatımız kapsamında Doğal Afetler İzleme ve Tahlil Analiz Merkezi'nin inşa edilmesi ve Taşkent'te kurulması konusundaki teklifimizi destekleyeceksiniz diye inanıyorum.
Shuningdek, Turkiy davlatlar tashkilotining ixtisoslashgan xalqaro tuzilmalar bilan amaliy hamkorligini kuchaytirishimiz lozim.
Ayrıca Türk Devletleri Teşkilatı'nın uluslararası ihtisas kuruluşlar ile de pratik işbirliğini güçlendirmemiz gerekiyor.
Xususan, tabiiy ofatlar xavfini kamaytirish global jamg'armasi, Birlashgan Millatlar Tashkilotining tabiiy ofatlarni kamaytirish bo'yicha xalqaro strategiyasi kotibiyati, favqulodda vaziyatlar harakatlanish markaziy jamg'armasi kabi xalqaro tuzilmalar bilan yaqin aloqalarni o'rnatish bo'yicha tashkilotimiz kotibiyati alohida shug'ullansa, o'ylaymanki, maqsadga muvofiq bo'lar edi.
Özellikle doğal afetler tehlikesini azaltma Küresel Fonu, Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın Tabii Afetler Azaltma konusundaki Uluslararası Sekreterliği, Acil Durum Müdahale Merkezi Fonu gibi uluslararası kuruluşlarla da işbirliğinin yapılması teşkilatımız sekreterliğinin önemli alanı olması gerek diye düşünüyorum ve böyle olursa uygun olacak diye düşünüyorum.
Hurmatli sammit ishtirokchilari, so'zimning yakunida yana bir qaratmoqchiman.
Kıymetli zirvemizin katılımcıları, bir önemli konuya daha ilginizi çekmek istiyorum.
Tashkilotimizning qator davlatlari siyosiy voqealar, xususan muhim saylovlar va arafasida turibdi.
Teşkilatımızın birkaç ülkelerinde çok önemli siyasi etkinlikler, önemli seçimler beklenmektedir.
Ushbu tadbirlar yuqori saviyada va muvaffaqiyatli o'tishini chin dildan tilab qolaman.
Önemli etkinliklere yüksek düzeyde ve başarılı gerçekleştirilmesini içtenlikle diliyorum.
Joriy yilda Turkiya Respublikasi
Bu yıl Türkiye Cumhuriyeti'nin kutlu yüzüncü yıl dönümü kutlanacaktır.
yuz yilligi nishonlanadi. Shu bilan birga so'nggi yigirma yilda qardoshim Recep Tayyip Erdo'g'an rahbarligida Turkiya Jumhuriyatining xalqaro maydondagi obro'y va nufuzi keskin yuksaldi.
Bununla beraber son yirmi yıl içerisinde kardeşim muhterem Recep Tayyip Erdoğan zatı devletleri başkanlığında Türkiye Cumhuriyeti'nin uluslararası arenadaki itibarı ve nüfuzu artmıştır. Devletin küresel ekonomi ve politikadaki yeri ve etkisi giderek artmakta.
Davlatning global iqtisodiyot va siyosatdagi o'rni va ta'siri izchil ortib bormoqda. Zamonaviy va qudratli Turkiyaning bugungi barcha yutuqlarida va erishilayotgan ulkan marralar hurmatli prezidentning mislsiz xizmatlari va faolligini alohida e'tirof etamiz.
Modern ve kudretli Türkiye'nin bugünkü tüm başarıları ve elde ettiği kazanımlarında hürmetli Cumhurbaşkanı'nın emsalsiz pratik katkıları olduğunu özellikle altını çizmek istiyorum.
Shu bois barcha qardosh xalqlarimiz nomidan Turkiyaga murojaat etib,
Dolayısıyla tüm kardeş halklarımız adına Türk halkına müracaat edip Recep Tayyip Erdoğan zatı devletleri adayını desteklemelerine bir çağrıda bulunmak istiyoruz.
nomlarini to'liq qo'llab-quvvatlashga chaqiramiz. Umumiy istagimiz bugun qabul qilayotgan Anqara deklaratsiyasida o'zining ifodasini topish ayni muddaodir.
Bu ortak arzumuz bugün kabul ediliyor olan Ankara Bildirisi deklarasyonunda da ifade edilecek olursa uygun olacaktır.
Fursatdan foydalanib sizlarni kirib kelayotgan bahor va yangilanish bayrami Navro'zi olam hamda muborak.
Bu vesileyle sizleri gelen bahar ve yenileniş bayramı Nevroz ve
Hurmatli delegatsiya rahbarlari, hozir Turkiya davlati tashkiloti, Turkiy davlat tashkiloti a'zo va ko'rsat kuzatuvchi davlatlarining Turkiyaga ko'rsatgan yordam haqida tayyorlangan qisqa video lavha namoyish etishga.
Hürmetli delegasyon başkanları, şimdi Türkiye Türk Devletleri Teşkilatı üye ve gözlemci ülkelerinin Türkiye'ye yardım konusundaki kısaca bir videoyu